Herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Gündeme bakalım arkadaşlar. Herkes bu okumayı izleyebilir. Ben sizlere burada olan, kanalımda olanlara niyetimi alıyorum her okumada. Sizin enerjiniz gelir buraya. Sizde olmayan hiçbir şey gelmeyecektir. Bunu unutmayın. Mümkün oldukça da ben sizlere okuma paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet. Şimdi karşınızdaki insan büyük ihtimalle çok rahat bir enerjide bu aralar. Onu söylüyor. Ya da geçmişten gelen bir rahatlık olabilir. Evet, geçmiş dedim, geçmiş geldi. Yani çok rahatına düşkün, çok laftan, sözden anlamayan ya da bu rahatlığını şey olarak da görebilirsiniz. Konfor hayatı, düzeni, işte özgürlüğü, dediğim dedik oluşu gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki aklınızdaki insan her şeyi oturduğu yerden olsun istiyor. Yani onun keyfi, düzeni bozulmasın, oturduğu yerden gitsin istiyor. Ama siz de gerçekten bıkmışsınız, bir memnuniyetsizlik içerisindesiniz. Bu kişinin size verdiği, verebileceği şeylerden hoşlanmıyorsunuz. Artık sizi kesmiyor. Çünkü bakın, karşınızdaki insan hep almak isteyen bir kişiymiş. Hep oturduğum yerden olsun. İşte sen zaten bir şeyler yaparsın. Ya da işte sizi cepte tutması, cepte tutmaya zamanı bırakması. Hani kendi keyfine, kendi hayatına düşkün olması gibi. Böyle rahatlığını bozmaması gibi. Artık bunlar sizin keyfinizi kaçırmış durumda. Ona karşı bir küskünlüğünüzün, bir isteksizliğin olduğunu düşünüyor. Bakın, zamanında siz de bu kişiye bir şeyler yapmaya çalışmışsınız. Beğendirmeye çalışmışsınız, destek olmaya çalışmışsınız ama görmüyor. Yani sizin ona verdiklerinizi görmüyor, aranızdaki fırsatları da görmediğini söylüyor ve çok sıkı bir şekilde kendini kapalı tutuyor. Maddi, manevi size karşı cimri. Hiçbir şekilde açık olmuyor, değişime ayak uydurmuyor ve fırsatları var. Aslında bakın, aranızda çok güzel bir sinerji var, çok güzel bir bağ var. Size gelmek için birçok seçeneği, birçok yolu var ama bunlara karşı bir isteksiz. Yani dünya batmış da bu kişi içinde kalmış, bitmiş, gitmiş gibi bir şeyi var. Hiçbir şeyden memnun olmuyor, hiçbir şeyden keyif almıyor.
Kaybeden şeylere odaklanıyor, geçmişteki sorunlarını düşünüyor, problemlerini düşünüyor ve şey düşünüyor, hani ben kendimi açmayacağım, elimdekileri vermeyeceğim gibi. Bakın sizinle çok mutlu olduğunu söylüyor. Duygusal olarak özellikle onu çok doyurmuşsunuz. Bazılarınız maddi olarak da bunu yapmış. Ama o kişi size karşı elindekileri yeteri kadar açmıyor. Daha fazlasını yapabilir miydi? Evet, yapabilirdi. Ama yapmak istemiyor. Çünkü düzeni bozulur diye düşünüyorum. Kendini çok sıkı tuttuğunu düşünüyorum size karşı. Ve bakın olan durumu korumaya çalışıyor. Bu şekilde ona karşı birçok şey yapabileceğinizi düşünüyor bence zaten. Hani onun bu tavrından dolayı siz onun peşinden gidersiniz, onu merak edersiniz, hani bir şekilde devam edersiniz gibi. Ama diyor ki ben ona elimdekileri verdiğim zaman da şımarabilir. Bakın bunu söylüyor. Tavrı değişebilir. Niye yapayım ki diyor. Burada sizinle çok farklı bir bağ hissetmiş. Sanki daha önceden tanıyormuşsunuz gibi ki siz de bunu hissetmişsiniz. Diyorsunuz ki bu kadında bu adamda bir şey yok. Ben buna nasıl baktım bilmiyorum ama çıkamıyorum ya diyorsunuz. Hani hiçbir şey de yok, ben çıkamıyorum diyorsunuz. Aramızda çok farklı bir bağ var diyorsunuz. Ben diyorsunuz kendimi geri alamıyorum diyorsunuz. Çünkü geçmişten gelen bir sinerji var. Karşı taraf da bunu hissediyor ama karşı taraf hayatta o kadar kötü olaylar, deneyimler yaşamış ve öyle bir zamana denk gelmişsiniz ki hiçbir şeye gönlü yokmuş. Sadece siz değil. Her şeyden bıkmış, yorulmuş. Biraz çocuk gibi geldi bana ve zaten kendi aile üyeleri, kendi gelenekleri çok baskın yapılı bir gelenekleri varmış. Bakış açısı o yüzden çok ağır gitmiş. Hani çok kolay tavrı değişmeyen, çok aile yapılarına bağlı olan, işte onların fikirleriyle hareket edebilen, onların gelenekleriyle bakabilen biraz ağır bir mizahı olduğunu söylüyor açıkçası. Burada da bakın aranızda yoğun bir tutku, çekim, istek olduğunu da söylüyor. Ve karşınızdaki insan sizi kıskandığını da söylüyor, bunu göstermese de. Ama bir yandan da sizi küstürdüğünü de düşünmeye başlamış bence. Bakın. Hani o konfor alanında devam ediyor. Aynı şekilde bir görüşmek istiyor. Ama sizin ondan beklediğiniz şey topluma, insanlara uygun bir ilişki biçimi. Hani ne yaşadığımı bilmek istiyorum diyorsunuz ve düzgün bir ilişki. Yani hani benim peşimde onu bunu yapsın diye talep etmemişsiniz. Çünkü buna ihtiyacınız yok. Kendiniz de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Siz ondan bir saygı beklemişsiniz. Yani ne düşünüyor bunu belli etsin istemişsiniz. Ama o sizi yok saymış. Karşında biri var mı yok mu belli değil gibi davranmış ve siz burada Bir noktada kendiniz bile fark etmeden bambaşka bir insan olmuşsunuz. Hani ilerleyen dönemlerde de görüşmeleriniz olacak. Zaten burada 4, 4, 5, 6, 9'a gitmiş direkt. Bakın bunlar bir süreçtir. Aklınızdaki insanla alakalı bayağı bir zamana bırakmış durumda. Ha bu zamana bırakması da yeteri kadar kendini açmaktan yana olmadığı için arkadaşlar. Hani karşınızdaki insan onu olduğu gibi kabul etmediğinizi ısrarla söylüyor. Burada tabii sizin bakın dualarınız, niyetleriniz olmuş. Kiminiz bu kişi için gerçekten o kadar üzülmüş ki artık ah etme ya da yaşattığını yaşasın noktasına girmişsiniz. Bu gerçekten gerçekleşecek, onu söyleyeyim. Onu söylüyor. İnanç bakış açınız da çok farklı. Şimdi beni biliyorsunuz, ben çok kart odaklı bir insan değilim. Çünkü benim maneviyatım çok farklı yani. Bizler yani daha böyle hoca boyutunda gördüğümüz için, ama sizler için ben kartları olabildiğince fazla çekmeye çalışıyorum. Çünkü görünüş olsun diye. <clears throat> Tabii kimse hani bu tarzda enerji eğitimleri alıyor. O şekilde görüyor. Hani kimisinin doğuştan geliyor. Hani düşüncelerinizin karışmaması için böyle düşünebilirsiniz. Şimdi bakın, sizin tavrınız ve tutumunuz artık ona göre çok güçlü bir seviyede. Yani ben daha böyle elle tutulur bir şeyler istiyorum noktasına giriyorsunuz. Ve karşınızdaki insan sizi çok güçlü görüyor zaten ama bunu biraz da zaman zaman abartıyorsunuz. Çünkü bazı güçlü tavrınız şey gibi, yani ona sorumluluk vermemek gibi gitmiş ve dengeyi bir hayli bozuyorsunuz karşıdaki insanla. Dengeyi bozdukça o da her yükü size yüklüyor. O bunu yapar, o kaldırır, o gelir, o şunu yapar falan filan. Size yüklediği için bu sefer siz verim alamamışsınız. Onu söylüyor. Bakın, bu videoyu izleyen beyefendilere söylüyorum bu kısmı. Bu hanımefendinin çevresinde bir kadın gözüküyor. Bu kadın bir anne olabilir. Özellikle bir kız kardeş, arkadaş olabilir. Onunla sizinle ilgili düşüncelerini paylaştığını ve etkilendiğini söylüyor.
Zaten aranızda kafasını karıştıran insanlar da olmuş. Ama aranızda bakın çok kadersel, çok beklenmedik olaylar olacak. Hatta burada size şunu söylüyor. Seni öldürmeyen her şey seni daha güçlü yapar. Çünkü bu ilişkide artık ben öldüm, bittim, tükendim demişsiniz. Çok zor geçmiş ama daha güçlü olmuşsunuz, farkında değilsiniz. Burada ani beklenmedik şekilde çok güçlü, çekimin çok yüksek olduğu taraflarda olacaksınız. Bakın artık zaten bunlara doğru gittiğini söylüyor ki yeni ay enerjisi var. Onu söyleyeyim. Bu yeni ay çok güçlü bir yeni ay olacaktır. Çünkü akrep enerjisini aldığı için özellikle boğalar, akrepler, kovalar ve aslanlar siz çok fazla etkileneceksiniz. Burada yeni ay güzel şeyleri getirir ama biraz akrepten geçtiği için bir sallantı da olabilir. Rüyalarınıza ısrarla dikkat edin diyorum. Ama hayatınıza yeni döngüler girecektir. Bunlara izin verin. Şimdi partnerleriniz de bu süreçlerde ani şekilde etkilenebilir. Çünkü partnerleriniz de çok fazla su elementlerinden etkileniyor karakter olarak. Bakın burada ani ve beklenmedik değişiklikler, burada zaten görüşmelerin de olabileceğini söylüyor. Ama karşınızdaki insan ruh hali düşük olduğu için siz mantıklı olarak gitmeye devam edin. Burada kadersel olarak çok yavaş giden bir döngüdesiniz ama artık hızlanmaya doğru gidecek. Ki geri dönüşlerini bana söylüyorsunuz. Ben alıyorum. Çok kişinin geri dönüşleri oluyor. Ama olmuyorsa da arkadaşlar yani birebir bakmıyoruz. Birebir bakmak lazım. Bunlar için zaten özel seanslar veriyorum. Bir de blokeler olabilir ya da gerçekten bitmiştir. Yoksa diğer türlü burada çok fazla geri dönüşler olduğunu ben görüyorum ki bunlar sadece sizin enerjinize açılıyor. Sizde olmayan hiçbir şey gelmeyecektir. Onu söyleyeyim. Zaten 3 tane kanalımız var. Diğer kanalları takip edebilirsiniz. Hepsinin enerjisi birbirinden farklıdır. Ona göre ben yani kendi alanıma göre çalışıyorum. Benim metotlarım farklıdır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Orada da izleyebilirsiniz. Olabildikçe okumalar paylaşacağım. Onlar için de yarın yeni okumalar yüklenir. Buraya bugün bunu paylaşıyorum. İzleyebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz okumaları da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Anın ve günün enerjisi bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.